Airdrop var ama adam var mıdır dediğim anda adam. Vallahi sıkıyor pencereden. Katma lan. Katma, alırım beynini, katma. Katma, biri daha var. Öbür pencerede biri daha var. Senin de o beynini alırım. Geliyorum oğlum, hepinize geliyorum. Aha, benim düşürdüklerim puşluyor. Benim düşürdüklerim puşluyor bunlara. Aynen, son altı kişi, benim düşürdüklerim iki kişi. Aha, aha, aha. Lan siz, siz utanmadınız mı lan? Ben sizi düşürmekten utandım. Siz utanmadınız mı? Orada da birisi var. Şu anda ona odaklanamayacağım. Şu bombayı içeriye doğru atmaya çalışacağım ama şuradakine de çaktırmadan bir bomba attım, inşallah yer. O biraz böyle pusucu gibi geldi bana. Aynen yedim içine. Sen bir öl. Sen bir öl de büyük ihtimalle evi benimkiler mi bastı? Vallahi beyaz kamuflajlı ev daha. Ya kamuflaj çaldığı şey. Allah'ıma güvenip bombayı atıyorum oğlum. Başka hiçbir şansım kalmadı. Hadi lan. Hadi lan. Ne olursun lan. Yes! Bir bombaya üç kill bebeğim. Bir bombaya üç kill. Yes! Barış Bra. otuz kill. One man squad. Weekend'deydik.